Unutma, çalışma izninin uzatılabilmesi için mevcut çalışma izninin bittiği tarihten geriye doğru en fazla 60 gün önceden veya çalışma izninin süresi sona ermeden uzatma başvurusunda bulunman gerek. Unutma, aksi durumda çalışma izninin bitiminden sonra yapılan uzatma başvuruları ilk başvuru olarak usul ve esaslarına tabi olarak değerlendirilir. Ve en önemlisi de çalışma izninin uzatmasının zamanında yapmazsan, süresi biterse, geçerli bir ikamet iznin yoksa yurt içinde çalışma izni alma şansını kaybedersin. Her zaman ne diyoruz? Erken kalkan yol alır, kalkmayan kaderine yanar. Bu bilgiyi kaydet, tüm sevdiklerine gönder. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutma.